Panathinaikos çok uzun zamandır şampiyon olamıyor diye biliyorum. Doğru mudur? Ben de buraya Panathinaikos'u şampiyon yapmak için geldim. Ben imzalarımı sadece kalemle atmam, imzalarımı kalbimle de atarım. Panathinaikos da benim için öyle bir çalışma ortamı olacağına inanıyorum. Dört takım arasında süren bir şampiyonluk yarışı var. Hem kaliteli hem güçlü. Saygı duyuyoruz. Ama Panathinaikos olarak biz de bayağı uzun yıllar şampiyonluğa hasret kalmışız. Avrupa'ya hasret kalmışız. Dolayısıyla hedefler çok açık. Açıkçası başkanla aramızda böyle bir diyalog geçti. Gerekirse 6 ay bile hani şampiyon olmazsak bakarız diye, o dedi hayır. 1,5 sene oradan çıktı. Yoksa açıkçası gelme sebebim belli, getirilme sebebim belli. Hiçbir şeyin garantisi yoktur ama iddialı olmaktan geri kalmayacağız. Bu puanı toplayan, geçen sene çok avantajlı durumdan şampiyonluğu veren ama avantajlı duruma gelen bir takımın çok daha iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Çünkü oyuncularımız olmadan hiçbir şey yapamayız. Ben kaliteli bazı oyunculara sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama onların performansını çok daha yukarı çekme niyetindeyim. Artı hepsinin mutlu bir şekilde oynaması çok önemli. Yani yaptığımız işten hepimiz mutluluk duyacağız, keyif alacağız. Dışarıya da keyif vereceğiz. Sağ olsun biraz evvel Cumhurbaşkanımız aradı. Başarılar diledi. Çok mutlu olduğunu söyledi. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ne dedi size?
Mutlu olduğunu, başarılar diledi. Ondan sonra yani bu kadar yıllık tarihi dostluğa sahip iki ülkenin birbirine çok yakın bu iki ülkenin bir tanesinde görev yaptım. Şimdi diğerinde görev yapıyorum. Yani hepimizin tabiriyle suyun o bir tarafındayız. Tabii ben gerek milli takımda gerek Galatasaray'da Yunanistan'a da çok geldim. Çok da maçlar oynadım. Kısa zamanda eşim de gelecek. Burada kalacağız beraberce. Ve işimize konsantre olacağız. Ben bu güzel dostluk havasının da sürmesinden yanayım. İnşallah daha da iyi olacak. Çok mutluyum. Buradan PAO Fen Kalipera, Kalispera.
Καλημέρα.
Kalispera, Kalimera, Kalimera, escusa.
Καλημέρα.
No,
İtalyanca da.
birkaç gün sonra benim İtalyanca'ya döndüğü için birkaç gün sonra daha güzel şeyler söyleyeceğiz.
Evet.
Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.
Το μπάσκετ βέβαια.
Çalıştığınız aynı kulüpte diyor Ataman Bey'i de diyor rastlayacaksınız Ergin Bey'i.
Ναι, Ataman.
Evet, Ergin hocamızla dün konuştum. Kendisi benim çok sevdiğim bir kardeşim de zaten başarılarını söylemeye gerek yok. Fakat hayat çok enteresan. Ben Fiorentina'da çalışırken Ergin hocamız da Siena'da basketbol antrenörüydü.
<laughs> Demek ki.
Evet, dün bu aklıma geldi. Bugün de o burada, ben Panathinaikos'a geliyorum. Hayat enteresan. Yani büyük bir tesadüf ama güzel bir tesadüf. İki başarılı hoca. Gereken şeyi yapacağız. Kimse merak etmesin.
Hayırlı olsun.
Yapı.
Buradan Panathinaikos
Ευχαριστούμε πολύ.
Hadi.
herkese selamlar.
Biz olimpiyat oyunlarına yürürken bir de Avrupa oyunlarına ev sahipliği yapma hedefini de ortaya koyduk. 2027'de böyle çok branşlı bir buluşmanın İstanbul'da ilk deneyimi olacak. Ona da hazırlık yapıyoruz. O bilgiyi de önden sizinle paylaşayım.